Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlerle BeamNG Drive'da nasıl araba modu yapılacak onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, arama motoruna World of Mods e, BeamNG Drive yazıyoruz. Buradan ilk çıkan siteye giriyoruz arkadaşlar. Buradan Cars'ı seçiyoruz. Buradan da dilediğiniz bir arabayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan bunu yapacağım arkadaşlar. Buradan download diyoruz arkadaşlar. Burada bu otuz saniye bekletecek arkadaşlar. otuz saniye geçtikten sonra yeniden kayda başlayacağım. Evet arkadaşlar, süresi geçti. Buradan buna tıklayacağız arkadaşlar. İndirmeye başlayacak ondan sonra. Evet arkadaşlar, İnmeye başladı gördüğünüz gibi. İndikten sonra kaydı yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, indi. Ben bunu böyle masa üstüne aldım. Buradan e, BeamNG Drive'ın dosya konumunu açıyoruz. Bunu bunun içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi buna çift tıklayarak giriyoruz arkadaşlar. Buradan bunu seçiyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Buradan e, dosyayı seçeceksiniz arkadaşlar. Yani manuel ya da kendisi de bulabiliyor. Buradan install diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an modumuz yüklendi. Oyuna girdikten sonra kaydı yeniden başlasın. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Buradan Vehicles'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan arabamızı buluyoruz. Burada girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modumuz olmuş. Dilerseniz bir e, sürüş testi yapalım. Motoru patlattık arkadaşlar. Yeniden kaza testi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.